Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu soruda bir g fonksiyonu verilmiş. Gördüğünüz gibi yine g fonksiyonu integral işareti altında verilmiş. Ve bunun tersinin sıfırdaki türevi bize soruluyor arkadaşlar. Bizim şöyle bir kuralımız var. Onu unutmayın hiçbir zaman. Mesela bu soruda g'nin tersi, g'nin tersinin b'deki değerinin, yani g'nin tersinin daha doğrusu şöyle ifade edelim bunu. G'nin tersinin türevinin b'deki değeri eşittir bir bölü g'nin türevi a. Böyle bir kural var arkadaşlar. Yani peki bu A B nedir diye soracak olursanız G A eşittir B. Bu şekilde bir ilişki varsa bir fonksiyonda tersinin türeviyle ilgili böyle bir ilişkisi var. Dolayısıyla burada bizim şu soruyu sormamız lazım. Hangi x değeri için fonksiyon sıfır değerini alır? E, G X'e bakın. birden x'e bir artı t kare karekök içerisinde üç artı t kare dt. Arkadaşlar açık bir şekilde gözüküyor ki bunun sıfır olması için tek sonuç x'in bir olmasıdır. Ancak ve ancak x bir olursa bu sıfır olurdur. Çünkü açıklayacağım nedenini. Diyebilirsiniz ki hocam burası sıfır olamaz mı? Hayır, olamaz arkadaşlar. bir artı t kare her zaman sıfırdan büyüktür. Tüm t reel sayılar için. Dolayısıyla bunun bir olması lazım ki integral sınırları eşit olursa dolayısıyla e, sonuç otomatikman sıfırdır. O yüzden x'in bir olması gerekiyor. Yani ben burada a gördüğüm yere bir koyacağım. Yani aslında burada g e, bir eşittir sıfır var. Ve ben burada g'nin türevini alıp e, bir, e, bir koyacağım yerine. E, g'nin türevi nasıl alabilirim? Yine Leibniz kuralı arkadaşlar. Tabii ki e, bir önceki videomda bunu görebilirsiniz. Formülünü yazmıştım. Ama burada e, formül yazmamıza da gerek yok. Çünkü niye? Bakın bunun x'e göre türevi arkadaşlar. Şöyle izah edeyim ben size. Videoyu bir önceki videoyu e, görmeden de bir önceki videodaki genelde. Leibniz formülünün özel hali neydi? Calculus e, Fundamental Theorem of Calculus Part iki, değil mi? Yani Part bir, özür dilerim. Yani e, analizin temel teoremi birinci kısım dediğimizde burası bir sayıysa, burası bir x ise ne oluyordu? X'e göre türev aldığımız zaman integral işareti doğrudan doğruya kalkıyordu. T gördüğümüz yere biz x yazıyorduk.
Dolayısıyla böyle bir e, bunun açıklaması var arkadaşlar. Yani bizim g üssü dediğimiz fonksiyonumuz bu. O halde g'nin türevinde bir ne olur? bir bir daha iki, üç bir daha dört, dört kök içeri iki olarak çıktı ve bir oldu. Yani benim bulmak istediğim şey arkadaşlar bu formüle göre g'nin türevinde sıfır eşittir bir bölü bir. Yani cevap bir. Gördüğünüz gibi doğru yanıt B seçeneğidir diyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Çok uzatmayacağım. Sadece istediğim tek şey arkadaşlar şudur. Beğeni, yorum. Böylece YouTube algoritmasında ön plana çıkmamızı sağlıyor videomuzun. Bir nevi e, reklam ve işbirliği yapmış olur sizlerle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.